Evet. The Witcher 2 introsu bu. Çok güzel olmuş gerçekten. Tam bir sanat eseri. O yüzden geçmek istemedim. İzleyelim bu introyu. Şimdi olaydan biraz bahsedeyim. Evrenden. Biraz böyle Orta Çağ Avrupa'sı mitolojik evrenine benziyor. Elfler var, cüceler var. Hatta direkt Orta Çağ mitolojik evreni. Krallar var, insanlar var. İnsanlar çoğunlukta. Ve büyücüler var. Büyücüler kralların danışmanı oluyor genelde. Elflerle cüceler böyle bir azınlık gibi eziliyorlar falan. İnsanlar çoğunlukta. Kuzey krallıkları var. Bu Kuzey Batı Avrupa gibi bir haritası var. Bir de Witcher'lar var. Şimdi Witcher'lar, Witcher'ın tercümesi cadı ama burada Efsunger olarak çevirmişler. Efsunger, efsun yapan gibi bir şey. Yani büyücü gibi bir şey. Ama bu Witcher'lar avcı. Canavar avlıyorlar. Burada da bakın bu gemiyi dondurdu. Donduran eleman da bir Witcher. Büyücü de kralı koruyor. Bodyguardları da var, korumaları da orada. İşte böyle yarı büyücü, yarı insan gibi bir şey Witcher'lar. Ve buradaki bu eleman Witcher işte. Bu kötü karakter gibi görünüyor ama of, bu sahne çok iyi ya. Kralı indirecek ya. Büyücü de orada ama koruyor onu. Bakalım nasıl olacak. Okçu. Biz bu karakteri yönetmeyeceğiz. Bu karakterin ismi Leto'ydu yanlış hatırlamıyorsam. Biz Geralt'ı yöneteceğiz.
Oo, sahne de çok iyiydi. Of, büyücüyü de kesti. Kaldı bir tek kral. Bu oyunun sevdiğim tarafı şu: iyi ve kötüyü net bir şekilde ortaya koymuyor. Biraz gerçek hayat gibi yani. Gerçek hayatta da öyledir ya, hani iyi ve kötü diye bir şey aslında çok da yoktur yani. Bakış açısına göre değişir. Mesela burada bu adam kötü gibi görünüyor. Ama iyi de olabilir. Sonuçta kral katili. Krallar çok mu iyi? Onlar da halkı öldürüyor. Yani. Hatta bana bir tık sempatik geldi bu adam da. Muhtemelen çok da ona karşı savaş. Evet, şimdi yeni oyun diyelim. Eğitime başlamak istemiyoruz. Kolay da oynayacağız çünkü çatışma, kapışma sahnelerini falan çok uzun sürsün istemiyorum. Hikayeye odaklanalım. Hiçbir şey doğaya meydan okuyan ve efsun adıyla bilinen bu canavarlardan daha tiksindirici olamaz. Çünkü onlar kara büyü ve cadılığın eserleridir. Vicdan ve erdemden yoksun ve ahlaksız, alçak ve hakiki cehennem yaratıkları sadece can almayı bilir. Burada şey tanımlamış, Witcher'ları tanımlamış. Witcher'lar işte cadı gibi şeyler. Efsunger. Witcher'ı Efsunger olarak çevirmiş. Of, bu müzik de çok iyi. Kuzey krallıklarının bir araya gelerek Nilfgaard ordularını ve Brana Meydan Savaşı'nı yenmeleri üzerine 6 yıl geçmiş. Açlık ve hastalık tüm kuzeyde hüküm sürmekteydi. Elfler ve cüceler varoşlarda yaşamaktaydı. İşte bunu diyordum. Her geçen gün daha fazlası ormanlara kaçıp Scoia'tael birliklerine katılmaktaydı. Yani elfler ve cüceler insanların egemenliği altında ezilen bir sınıf ve Scoia'tael bir direniş hareketi gibi onların özgürlüğü için. Temeria'da kimliği saptanan suikastçı Kral Foltest'i öldürmeye teşebbüs etmişti ancak katil profesyonel bir canavar avcısı olan Rivialı Geralt tarafından öldürülmüş. Yani biz kralın hayatını kurtarmışız Geralt olarak. Biz de bir Witcher'ız. O yüzden kral bizi yanına almış, takılıyoruz öyle. Bak, yıl 1271, tam bir orta çağ. Zaten haritası da Orta Çağ Kuzeybatı Avrupa'sına benziyor. 1270'ler işte elfler, cadılar, büyücüler, böyle bir evren. Krallıklar, krallar, insanlar falan. Orta Çağ efsaneleri Avrupa şeyinin mitolojik şeylerle karman çorman gerçek tarihle mitolojinin birbirine iç içe geçtiği bir evren. Witcher dünyası.
Şimdi bu niye bu halde onu bilmiyorum. Biz bu karakteri oynatacağız. Evet, yakalandık. Bakalım mevzu neymiş. Şu an La Valette Kalesi'nin zindanlarındayız. Savaştan 3 gün sonra bir savaş olmuş.
Come, you sixes, Daddy needs you.
Savaştan 3 gün sonra.
Oh, shit. Ha! 20 orens to Grandad.
Elemanlar zar atıyor. <laughs> Kaybetti.
Looky there, he's awake.
Ama pisliğe bak.
You daft!
Şimdi gelecek hıncını Geralt'tan çıkaracak.
Don't go in there! Shut it, he's in chains, can't do a thing. Am I right, Master Geralt?
Aa, zincirlere bağlı olmasaydık yumruğun hesabını sorardık.
Roll again! Why? The dice didn't roll! Calling me a cheat?
Neydi bir laf vardı.
Take it back.
Kaybeden kumara doymaz. Neydi ya?
Look, he's awake again.
Yenilen pehlivan güreşe doymazmış.
Monster Slayer, my ass.
Gene kumar oynamak istiyordu ama.
A regular whoreson. I heard witchers only start out as roadside orphans taken in by mages.
Haydi ikisi birden geldi. Bu adamlar fena kaşınıyor ya.
Mages who experiment on them.
Buradan bir kurtulursam
<laughs> Fuck's sake, they plough witches come the equinox.
bu adamlara...
That's how they get those spooky eyes.
Enough! Take him down.
Aa geldi.
Put him in the interrogation.
Adam geldi.
I thought you died.
Bu adam komutan. Bu Kral Foltest'in, biz de onun yakınıydık ya. Kral Foltest hayatını kurtarmıştık Geralt olarak. Onun yakınındaki komutanlardan biri. Roach o adamın ismi. Sorguya alıyorlar şu an. Evet bakalım Roach ne diyorsun?
I don't believe we've been introduced.
Tanıştığımızı sanmıyorum.
Vernon Roche.
Ben Vernon Roach. Şimdi bizim elimiz bağlı, adam bize elini uzatıyor. Çok komik diyebiliriz. Yapabilsem elini sıkardım diyebiliriz. Şimdi zaten zindanlardayız. Durumumuz iç açıcı değil. O yüzden çok artistik yapmayalım. Ilımlı yaklaşalım da bir çözüm yolu bulalım.
Walk round behind me if you want to shake.
Elini sıkmak istiyorsan arkamdan dolan dedik.
How foolish of me.
Hah bak adam güzel cevap verdi.
Ves!
Ne kadar aptal. Ves. Ves kim? Oo hatun geldi.
Unshackle him.
Ves de güzel hatunmuş. Şimdi oyunda bu şekilde az önce olduğu gibi seçenekler çıkıyor ve oyunun nasıl ilerleyeceğini bizim yapacağımız oradaki seçeneklerdeki tercihler belirliyor.
Geralt of Rivia.
Ona göre farklı bir senaryo oynuyoruz.
Care to introduce us?
Mesela az önce artistik yapsaydım muhtemelen bundan daha
No thanks.
Get something to drink.
farklı bir sahne görecektik.
We can't sit here cotton-mouthed.
O yüzden seçenekler çok önemli. Yani oyunun nasıl ilerleyeceğini biz belirliyoruz aslında.
You will tell me everything you remember. The entire assault, and all that happened in the Solent.
Bana hatırladığın her şeyi anlat diyor. Gözlem kulesinde olanların hepsini.
And if I refuse? I shall have to beat you.
Peki ya reddedersem seni pataklamak zorunda kalırım.
I've commanded the special forces for a while. Got good at beating others. You're a witcher. You'd endure much. You'd better believe it.
Efsun gelsin bayağı bir dayanırsın diyor. Yani sen Witcher'sın.
Worst case scenario, you'll suffer through it, go back to your cell, and tomorrow they'll publicly gut you, skin you, and hang you.
İşkence etmekle tehdit ediyor şu an. Ya konuş ya da derini yüzeriz falan diyor.
Just like that? For nothing? No. For Temeria.
Temeria için diyor.
Downright praiseworthy.
Temeria ülkenin ismi.
Where should I start? It was a long day.
O Foltest de Temeria'nın kralıydı.
I wish to hear the important bits.
O sabah kral beni çağırtmıştı. Tamam, anlatıyor şimdi her şeyi. Başlayalım. O sabah kral beni çağırtmıştı.
Just so we're clear on this, I was not eager to go into battle, but Foltest is not someone you refuse.
Savaşa girmeye hevesli değildim ama Foltest'i reddedebileceğim biri değildir. Evet, burası biraz artı 18. Şu anda savaş çadırında.
His Majesty, King of Temeria, Pontar, Mahakam, and Sodden, Senior Protector of Bruges, summons Master Geralt to appear before.
Kral bizi huzuruna çağırıyor.
Tell him I'll be there shortly.
Sorry to intrude like this, milady, but the king...
Birazdan orada olacağım dedik.
We heard you.
A pleasant day to you, milady. Witcher.
Stupid war. Could have been such a beautiful morning.
Aptal savaş çok güzel bir sabah olabilirdi.
A war can never be stupid when waged by your king.
Kralın tarafından açılan bir savaş asla aptal olmaz. Bu kadının ismi Triss. Triss Merigold'tu yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi gene bir seçenek çıktı. Burada neyi seçersek ona göre ilerleyecek oyun. Mantıklı savaş yoktur diyebiliriz ya da aşıkların atışması yüzünden insanlar ölüyor diyebiliriz. Şimdi mantıklı savaş var mıdır? Mantıklı savaş. Ya orta çağ için mantıklı savaş yoktur da ne bileyim Spartaküs'ün mesela özgürlük için savaşması mantıklı bir savaştır. İkinciyi seçelim.
They've cleared the forests, they're pillaging nearby villages, and they'll soon be murdering each other en masse.
Aşıkların atışması. Ormanları boşalttılar, civar köyleri talan ettiler ve çok yakında birbirlerini toptan katledecekler.
Why?
Niçin? Çünkü Foltest ikiz piçlerinin anneleriyle dalaşıyor.
Because Foltest's having a spat with the mother of his bastard twins. This is a really stupid war, Triss.
Bu gerçekten de çok aptalca.
Bastards or not, the children are still Blood. The La Valettes are an old Temerian dynasty, and the mix is sufficient basis to vie for the crown. History has known stranger contenders.
Tarih yabancıların çekişmeleriyle dolu diyor.
Which doesn't change the fact that...
I know. Foltest and the other northern monarchs are neither the smartest nor the most refined. But they're kings, one of whom we serve.
Onlar kral, biz de hizmetkarıyız falan diyor Triss.
And I'll see Foltest is summoned, protect him if need be.
Geralt giyindi.
But once the castle falls, we leave.
Foltest'le görüşeceğim. Gerekirse onu koruyacağım. Fakat kale düşerse bir şey diyordu ya. Tam okuyamadım orayı.
Did you dream of the Wild Hunt again?
Yine vahşi avın rüyasını mı gördün diyor.
Mm-hmm.
O rüya bir keşif eri ejderha gördüğünü rapor etti. Suikast ile ilgili bir şey öğrendim mi? Onu bir bakalım.
The unlucky assassin? How did the autopsy go?
It was a nightmare. In the months since you killed him, the king's medics poked around in his corpse like a bunch of amateurs. What arrived in that car?
Foltest has some trust issues. Did you learn anything?
His pupil suggested he could probably see in the dark as well as you. I couldn't put an age on him.
The killer snuck past all the guards and nearly killed Foltest and me a month ago, and now you tell me he was a witcher?
Possibly.
Ha.
I'm just saying what the autopsy showed. I haven't told anyone, nor do I plan to. I know what it could do to you if it got out.
Suikast girişimi olmuş krala.
You might be a savior, a king's witcher now, but masters can be as fickle as the colts they ride.
O da bir Witcher'mış. Bizim Witcher gibi.
One of the scouts swears he saw a dragon down by the river. Claims he ran into a Scoia'tael unit.
Şimdi ejderha ile ilgili konuyu konuşuyoruz.
That would have been it if the dragon hadn't swooped down. The elves apparently bowed in prayer and he escaped.
A dragon in the midst of civilization?
Bir ejderha mı, hem de medeniyetin ortasında yapma.
Please.
Hem bunun bir önemi var mı?
Besides, does it matter?
Efsungerli ejderha avlamazlar, yoksa bir şeyler değişti mi?
Witchers don't hunt dragons. Or has something changed?
Nothing's changed. And you're right. It's probably not a dragon, although it could be a forktail or a slizzard.
Evet, bir söylenti varmış ejderha olduğuna dair.
Maybe even an overgrown wyvern.
Onu soruyor.
The scout ran into some elves and scurried away. That's how that story begins and ends.
Elfler görmüş.
I get the feeling that dream's important. Running frantically through the forest.
Şimdi rüyayı konuşuyoruz.
The wild hunt.
Çıldırmış onun içinde vahşi av. Hatırladığım son şey bunlar.
They're the last things I remember. I wake up and try to relive the dream and the memory, hoping I'll find some guidance, some clue to grab onto, something that'll help me recover my memory.
Uyandım ve bana yol gösterir diye umarak rüyayı ve anımı kafamda yeniden canlandırmaya çalıştım. Tutunabileceğim bir ipucu, hafızamı geri kazanmaya yarar olabilecek bir şeyler.
Dreams can be very powerful.
Rüyalar çok güçlü olur ve bazı insan bunları gerçekleştirebileceğini iddia ediyor.
Some people claim they can even shape reality.
People claim a lot of things. The problem is, it's often nonsense.
Yazılar biraz hızlı geçiyor.
We'll know in time. I'm sure of it.
Ben sessizce okuyayım, size mevzuyu anlatırım. Evet, gitme vakti dedik.
All right. Time to look to the lustful king and his stupid war.
<laughs> Şehvetli kral ve aptal savaşı ilgilenmem lazım dedi.
I'll join you later.
Şimdi Z tuşuna bastığımız zaman etrafta toplanan malzemeler var. O malzemelerle bir şeyler yapabiliyoruz. Onları topluyoruz Z tuşuna basarak.
Evet, giriş kısmına hoş geldiniz diye bir uyarı çıktı. Oyunu kaydetmek için F5'e basın falan diyor. Burada başka toplanacak bir şey var mı? Yok. Triss Merigold'muş adı. Evet, aynı şeyleri tekrar konuşmaya gerek yok.
I'll join you later.
Evet, çadırdan çıktık. Vay. Burası savaş meydanı. Bizim Foltest, Kral Foltest'in askerleri burada. Evet, madalyon kullanıldığında tekrar zaman biraz zamana ihtiyaç var diyor. Madalyonu kullanınca Z tuşuna basarak madalyonu kullanabiliyoruz ama madalyonu kullanıp etrafta toplanan malzeme var mı onu görüyoruz. Toplanacak malzeme.
Good to see you.
Şununla konuşalım.
Morning, Witcher. Those blades of yours should be useful today.
Kılıçların epey işe yarayacaktı. Askerler bize saygı duyuyor.
Does Foltest plan to continue the siege?
No, we're to mount an assault.
Finally.
Truth be told, I'd rather sit here than risk my neck on those walls.
Saldırı tertip edeceğiz diyor.
Foltest said the assassin.
Suikastçıyı soralım.
You said you'd ask around.
I put the word out, I did. It's a riddle wrapped inside a secret.
I thought you knew people who could help.
I can give you any cutthroat in Temeria. Problem is, your assassin came from elsewhere.
You sure?
Evet, suikastçıyla ilgili de pek bir şey bilmiyor.
I did what you asked.
You killed the cockatrice. Wonderful. Tough job.
Routine Witcher's work.
I'll have your coin as soon as we finish off the Lavalettes. I'll be generous, I promise.
I'd like it beforehand. Promises made before battle are often hard to keep.
Evet, bunun görev gibi bir şey alıyoruz galiba bundan. Çok da anlamadım ama birini öldürmemi istiyordu.
You have your charges protecting your jewels. And that.
Neyse, çok da önemli değil.
Oh, looky there, new boy, it's that Witcher. Geralt of Rivia ought to know about amulets.
Witcher, sir, I have a question for you.
Too true. Overwhelming force. That's what they are.
Bakayım etrafta toplanacak. Aa bak, şu otları toplayabiliyoruz. Kudret alanı diyor. O nereden çıktı ya kudret alanı?
Those trebuchets are fucking pounding the pulp out of them.
Şunlarla konuşalım mı?
Must be shitting themselves on the walls.
Evet, bir şey demiyorlar. Geçelim. Şunlarla konuşalım.
One of us, or not all you like.
We know each other?
Don't recognize your old mates.
Eski ahbaplarını hatırlamadım mı?
We're the Crinfrid Reavers.
Biziz Crinfrid yağmacılar. Bizim hafızamı, bak hafızamı
I lost my memory.
As did Boholt.
yitirdim diyor.
After the hunt for the Golden Dragon, he took a spill and hit his head on a rock. He can still be a beast in battle, but
I doubt that's amnesia.
I'm Kenneth, and this one, I mean, we all got a little riled.
Boş muhabbet yapıyorlar şu an.
Wind sets him free. The sorceress too.
What raid?
You trapped, Desperate. The Witcher don't remember.
Bu şerefsizler birilerine tecavüz
Waste of words to remind him.
Old mate.
Etmiş galiba.
So you'd have raped this old mate?
Just the sorceress. You were there to kill the dragon, the sorceress too. The peasants wanted at it, everyone did.
Sahire dediği büyücü.
But there was only one prize, and we argued.
Biz ejderhayı öldürmek için bir yerdeymişiz.
There was some commotion, a regular rumble, in fact.
Yanımızda da büyücü varmış. Herhalde Triss'ten bahsediyor.
We tied you up like hogs, meaning you and the sorceress, and went after the beast. Drew up and thrashed us so hard, we spent the next half year licking our wounds.
Çadırdaki kadından.
And you done free.
Who was the sorceress?
Büyücü kimdi diye soruyor. Birbirlerine bakıyorlar. Evet, çok da anlamadım mevzuyu.
What kind of trouble are you in now?
Sorun ne diyelim?
It's a matter of life, death, and quite a bit of coin in point of fact. New boy better.
Bizden bir şey istiyorlar da.
The very core of the matter, Witcher. It was slated to go in the first wave. You mind casting an expert's glance at it?
Let me see this bauble.
Your wolf medallion, I saw it shake.
It reacts to magic.
So it's true, what the priest said. Hear that new...
Where did you get this talisman?
Bu tılsımı nereden buldunuz?
It came by, let's say.
Karşımıza çıktı diyelim.
We don't.
Shut it!
Evet, bunlarla çok vakit kaybettim ya.
Who knows what goes on in that...
Aye, he still cuts them down with a single wallop. But the wonders we saw. First ran into some squirrels, vicious ones, arrows flying everywhere. The amulet's magic for certain.
Bunlar bayağı ejderha ile kapıştığımızı söylüyor.
Though it...
Aye.
Who knows? Maybe Geralt was unlucky.
Tılsım bela getiriyor dedim.
Maybe...
I told you as much. We need to get the boys some play.
Wait a minute. We owe the Witcher some thanks.
Efsunger'e teşekkür borçluyuz diyor.
But we're broke as shit peddlers.
Fancy the amulet, Witcher? It might draw trouble, be cursed in some way, but you might lift the curse. Sell it off.
Tılsım bize sat veriyor. İyi, aldık.
I'll take it. It's all yours.
Witcher, you available for normal business still? Willing to hunt monsters? Because we were out with those...
Yaratık avlamak ister misin diyor.
They're sounding the assembly.
Wait.
If it goes on like this, we'll be sipping wine in the Lavalox cellar.
Yeni görev safhası diyor.
If it goes on like this, we'll be sipping wine in the Lavalox.
Evet, J tuşuna basınca da görevler görünüyor. Şuna bakalım, haritada bir yeri göstermiyor.
Word is, way up north, there's a tribe of wild men who are going To battle stark naked.
O zaman tekrar görevlere gelelim.
Where is you lot?
Şu göreve bakalım.
And that magic amulet.
Bu da haritada bir yeri göstermiyor. Şuna bakalım.
I just know I'm gonna die.
Bu da bir yeri göstermiyor.
I don't want to die on a bed.
O zaman kralın emriyle.
It's no time to whimper.
Kralın emriyle görevi soldan gösteriyor. Bak haritada turuncuyla gösterilen yer. Gidip Kral Foltest'i gör diyor.
Ah, the aroma.
Bakın haritanın altında görevin ne olduğunu söylüyor bize.
Where'd they get the meat from?
Şurada birazcık dolanalım.
No, don't care.
Toplanacak şeyleri toplayalım.
Might very well be the lads that fell yesterday.
Evet, bunları aldık. Çok da oyalanmayalım ama işte savaşın acı tarafı.
That quack's to operate on Banquo.
Burada hastalar, yaralılar, kan revan, çok kötü durum.
Hope you don't sew his dick to his forehead. Hitting? Yeah, they cut him up like a pig.
Konuşalım şunla.
Better off dead and buried than under the quack's knife.
Hastalığa karşı bağışıklığım varmış benim.
Bloody hell.
Evet, ilginç.
To send us a butcher.
Şunlarla konuşalım. Bunlar da bir şey demiyor.
Care for a shot before you enter the siege tower, or don't you drink and ride?
Evet.
Goat stew today.
Bu ne ya? Süre çıktı.
We'll skin them alive!
29 saniye, 28 saniye.
Rumbling since morning.
Word is, way up north, there's a tribe of wild men.
Neyin süresi bu? Ha, bununla konuştuk zaten. Neyse gidelim. Nereden gideceğiz? Şuradan gideceğiz. Nesneleri kullanmak. Önlerinde durup gerekirse etkileşim falan.
Those trebuchets are fucking pounding the pulp out of them.
Biliyoruz onları zaten.
What a heap of imbeciles! You're compost, not soldiers!
Evet, birlikler burada.
Keep at it and none of you will see home!
Madalyona basalım. Şurada toplanacak bir şeyler varmış. Şurada da var.
Fall in! Move those feet! This is the
Şuna
Any
army, not the
konuşalım.
advice from a veteran?
barnyard! On the double! Move it! Now!
Bir daha madalyona basalım. Ya şeyi kötü yapmışlar. Madalyona basmak için adamın durması gerekiyor. Koşarken basamıyoruz. Bu neci burada?
Greetings.
I haven't played dice poker.
Selamlar.
Ah, it's like walking.
Ha, zar pokeri.
Roll.
Vallahi hiç uğraşamam seninle. Hadi eyvallah. Zar pokeriyle falan. Haritaya bir bakalım. Bu benim. Yok. Bu gideceğim görev. Şu benim. Başka da bir şey yok haritada. Evet, direkt göreve gidelim. Şu kapıdan geçeceğiz.
Soldiers!
Kapıdan geçemiyoruz.
We enter the fray! An assault!
O zaman
Remember this!
şu yoldan gidelim.
You don't say.
You seek the king.
Konuşalım mı? Ne diyorsun?
He waits near the machine. No reason to go in here.
Kralım arıyorsun diyor ona.
Hack the serfs to pieces.
Toplanacak bir şey var mı? Şurada var. Şunu alalım.
No passage.
Başka. Bu ne? Vallahi her şeyi topluyoruz da.
You're the
Toplarken de mouse'un sol tuşuna basıyoruz.
Beautiful day for battle.
Sonra boşluğa basınca hepsini topluyoruz.
Fear not, Excellency. We're out of range of their arbalest.
Aha kral şu. Bak adamları da yanında.
I am no warrior, sir.
İki tane eleman var.
I must admit, I prefer to...
Geldik kralın yanına.
Finally!
Sen kral danışmanı kralın hain duvarların üstünde patron kaynatıyorlar.
Traitors of the realm boil tar on the walls while you dally with the royal advisor.
How may I assist you, sire?
Size nasıl yardımcı olabilirim?
We mount an assault today, and you'll be at my side.
Kral danışmanı dediği de büyücü Triss.
Follow me, gentlemen.
Sahire dedikleri kadın.
Let's not keep the traitors waiting.
Bizim çadırda beraber uyandığımız kadın. O bizim hatun. Hem büyücü bir hatun hem de kralın danışmanı.
Sire, you said we were out of range.
That was a ballista, Excellency.
Büyücüler zaten kralın danışmanı oluyor.
Its arms strengthened with bronze plates and strung with horsehair.
Vay.
It can propel heavy bolts up to a mile away. A deadly and very costly weapon.
O mancınıkları diyor.
An experienced crew can cock and release 2 bolts each minute. Yet it has one flaw.
Silahın bir kusuru var diyor.
Your Grace, please take cover.
The recoil of the arms is so strong upon firing
Siper alın diyor. Ateşleme sırasında bu silahın geri tepmesi
that the weapon shifts.
silah yerinden kayar diyor.
It simply cannot hit the same spot twice.
Aynı noktaya iki kez vuramaz diyor. Ha.
I had no idea Your Grace was a learned military engineer.
O yüzden kaçmana gerek yok diyor.
I'm not. I gave the Baroness those ballistae 2 years ago for her birthday.
Bu şey kralın akrabası galiba şu an daldığımız eleman.
Sire. What say you, Excellency, of men who live in spite of such wounds?
Doğum gününde hediye etmiştim diyor.
And what say you, Your Grace, of soldiers who inflict them?
Those who did this live no more.
Of, bunu yapanlar artık yaşamıyor diyor.
Master Geralt, I wish to converse with you once the storm of battle has subsided.
Forgive me, Excellency.
Evet, bu eleman bizle konuşmak istiyormuş.
I leave the royal court as soon as possible.
Might I know why?
Too often they take me for someone I'm not.
What do they call you, soldier? Wait. You served with me at Brenner during our foray into the Pontar Valley. Norman Sador. Still an arbalist?
Yes, sir. Fate has not been kind to me.
Ha! Norman Sador, for your years of faithful service to the Crown, I appoint you Decurion of the Arbalest.